Ya şu bombayı koyayım da sonra sıkıntı olmasın Nebet. <laughs> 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 ne oluyor be? Amanın bomba var. Bomba var kaç. Buradan götünden bıçaklayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum bomba var kaç. Gerizekalı bomba var dedim. Çek lan. <laughs> Mal. Hop parkur style'a. Koş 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 koş. Koş uçmayacak buradan koş. Bekleyin. Lan sis atma oç. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Al bak Ya şey. Göremiyorum. Ah! Seni kurtardım. <laughs> Eyvallah bro. Anam o ne öyle altın silah. Hemen almam lazım. Ver al o silahı kardeşim. Bu silahı kullanmalıyım ben çok fena. Şuna baksana ya. Susturucusu bile altından ya. Gel lan buraya yağmacı pesemek. Düşen silahları anca biz alırız. Ah! Oğlum bir yürüdüğün yere dikkat et bir ya. nasıl bir malsın sen ya? Abi alt tarafı düştük yani. Mevzuyu bitmeye gerek yok. Sen de var ya taşa sürecek akıl yok ha. Geri zekalı. Yürü lan. Yürü. Al bu bomba götünüzde patlasın ipneler. Yalnız var ya on numara süper olmuş maco. Aa, o ne lan? Anam bomba. As. <laughs> Gözlüğüm. Ulan kaç paraydı o hayvan biliyor musun? Al Gel buraya gel. Her Steam alan CSGO oynuyor. Sizin gibi mallarla biz nasıl kazanacağız ha gerizekalı? Mal ya. Bak sakın salaklık yapayım deme. 3, 2, 1, hadi saldır. Lord, arkana bak arkana geri zekalı arkana bak Oha böyle bir silahı rüyamda görsem bulamazdım Param yoktu var ya bulduğuma çok seviniyorum şu an Bunu saklayayım böyle arkamda dursun Tekliyle savaşayım hatta mümkünsen bıçakla savaşayım Yani bu silah hep bende kalsın hep bende kalsın ya hiç gitmesin ya Aman ne <laughs> kudumun teröristi Şuraya bak ne kadar salak varsa oyun almışlar ya yok böyle bir şey ya Hey <laughs> var Bombayı niye defize etmedin? Gerizekalı orada uyuyor mu? Aptal herif. Gerizekalı.